Selamünaleyküm kıymetli dostlar. İhsan Derneği olarak Afrika'dan hepinize selam olsun. Şu anda Afrika'nın Çad ülkesindeyiz. Başkent Encemine'ye çok uzaklıkta olan bir köydeyiz. Ve bugün İbrahim Özkahraman abimiz adına e, su kuyumuzun sondaj çalışmalarını başlatmak üzere buradaki kardeşlerimizle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Rabbimiz sizlerden razı olsun. E, Afrika'nın e, başkenti Encemine, e, Afrika'nın Çad ülkesindeyiz. Başkent Encemine'ye çok uzakta olan Kaşkaşa köyündeyiz. Ve bu kardeşlerimize inşallah İbrahim abimiz adına su kuyumuzun çalışmalarını başlattık. Bunları armağan edeceğiz. Rabbim şimdiden razı olsun. Kurban Bayramı'na kadar çalışmalarımızı tamamlayıp bayramda kardeşlerimize inşallah bayram yaşatacağız. Rabbim razı olsun. Kuyumuzun açılışında buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Orta Afrika Çad ülkesinden hepinize selam olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Elhamdülillah İhsan Derneği olarak sizlerden almış olduğumuz emanetler doğrultusunda Afrika'da insan yardım faaliyetlerimizi yürütmeye devam ediyoruz. Bugün de İbrahim abimizin kuyusunun açılışını yapmak üzere buradaki kardeşlerimize bir araya gelmiş bulunuyoruz. Daha önceden başlamış olduğumuz İbrahim Özkahraman abimizin elhamdülillah sondaj çalışmalarını tamamladık. Ve bugün de inşallah açılışını yapıp buradaki kardeşlerimize armağan edeceğiz. Mevla Teala Kur'an-ı Kerim'inde Bismillahirrahmanirrahim ve cealna minel ma'i kulli şeyin hay. Biz her şeyi sudan yarattık. Her şeye su ile hayat verdik buyuruyor. Sizler de İbrahim abimiz bu kardeşlerimize bu çeşmeyi yaptırarak bu kardeşlerimizin hayatlarını kolaylaştırdın. Rabbim cümle geçmişlerine rahmet eylesin. Evlatlarını hayırlı eylesin. Helalinden merzuk eylesin. Sizi merde namerde muhtaç eylemesin. Sizler bu kardeşlerimize bu dünyada bu çeşmeyi yaptırdığınız gibi Allah-u Teala Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin çeşmesinden, onun kevserinden kana kana içmeyi nasip eylesin. Sizlere cennetini, cemalini ikram eylesin, ihsan eylesin. Bu kardeşlerimizin çok büyük bir derdini, sıkıntısını giderdiniz. Allah da sizlerin hayırlı muratlarınızın tamamını ikram eylesin diyorum. Ve şimdi kardeşlerimizi daha fazla bekletmek istemiyorum. İnşallah kuyumuzun açılışını yapıp kardeşlerimize armağan edeceğiz. Hizi Bismillahirrahmanirrahim. Az az az. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, maşallah, barakallah. Bakın pırıl pırıl, tertemiz. İbrahim abi metrelerce sondajdan geldi bu kuyumuz. İnşallah bu kardeşlerimiz yıllarca bu çeşmeden içecek, yıkanacak, abdest alacak, tüm ihtiyaçlarını karşılayacaklar. Rabbim razı olsun, Rabbim kabul eylesin inşallah. Allah Teala birini bin eylesin diyorum. Şimdi kardeşlerimizi bu çeşmenle baş başa bırakıyorum. Rabbim razı olsun, Rabbim kabul eylesin.
İbrahim Özkahraman, Allah razı olsun. Sellimo.